Evet. Göl projesi başladı arkadaşlar. Bir anda başladı. Lan İsmail ne diye geldin, ne yapıyorsunuz lan? Semih.
Traktör, traktörle malzeme yüklemeye geldik abi biz.
<laughs> Semih doğru arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir proje var. İlk başta şunu yapalım. Daha sonra size anlatacağım arkadaşlar. Semih. Bence anlamadı. Şey İsmail karıştı gibi. Böyle değil değil.
Tam tersi ha.
Sen çıksana bu kısmı yapana kadar.
He.
Oğlum kaya da kaya lan. İlk başta yapsaydık var ya o zaman...
Bunu tarafa çekecek abi.
Şimdi şunu bir yerleştirerek arkadaşlar. Ben size anlatacağım detayları. Semih bu tarafa doğru it. Bize doğru gelsin. Yanlış yapıyor, yanlış.
Arkadaş aynı bu. Ama dik koy.
He. Semih tamam. Bak biraz daha it bu tarafa. Biraz daha it. İt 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 it. Şimdi bak oradan buraya iterse bence geri ağzıyla buradan kaldırabilir değil mi?
Geri abi geri gel.
He?
Zorluyor ya.
He.
Bak abi bak ya.
Hareket etmiyor ki. Hadi, hadi kepçene kuvvet. Hadi aslan parçası. Bak hele ağız buradan al. He. Aynen öyle. Biraz daha tamam.
Yönü mü? Az bir şey böyle İsmail'e doğru çevirebilir, rota yaptırabilir misin? Rotasyon. Arkadaşlar kaya dev gibi. Biraz daha. Aynen öyle. Biraz daha. Biraz daha. Zor mu? Aman aman devrilmesin. Bak şimdi böyle sabitle, şu tarafı doldur. Biraz daha oynatırız o zaman. Oğlum bu ne kaya oldu lan böyle. Tövbe estağfurullah. Bak bak İsmail'e bak. İsmail'e bak İsmail'e. Onu, onu oynatacak yerinden. Evet şimdi etrafını dolduralım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Proje muhteşem olacak. Türkiye'de tek olacak. İsmail burayı doldursun burayı. Yani Türkiye'de samimi söylüyorum tek olacak. Projeyi anlatacağım şimdi. Anlamışsınızdır yavaştan. Orası şelale arkadaşlar. Kayayı karot makinesiyle deleceğiz. Tesisat onun içinden gelecek, suyu dökecek. Oradan da böyle dereden gidecek. Şuradan gölde birleşecek arkadaşlar. Bakalım proje bu. İnşallah güzel bir şey ortaya çıkar. Az bir şey ilerleyelim. Sizlere devamını gösteririm. Arkadaşlar şimdi şöyle kayamızı oturtturduk. Semih ustamızın ellerine sağlık. İsmail Bey de buradan yönetmen de arkadaşlar. <laughs> Evet şöyle bir de denememizi yaptık.
Aynen abi.
Su buradan aktığında bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi kepçeyi düzleyeceğiz. Kanala içmeye başlayacağız. Sonra da gölün bu suyun buluştuğu noktadaki gölü yapacağız yani. Bence İsmail, Türkiye'de doğal olarak böyle bir yöntem yapılmamış.
Yok abi.
Değil mi?
İlk biz yapıyoruz.
İlk biz yapıyoruz Allah'ın izniyle.
Doğal, doğal olarak ilk biz yapıyoruz.
İnşallah daha da güzel olacak.
Herkes hazır başta yapar.
Tabii canım. Aynen bu açıyı. İsmail dediğin gibi burayı biraz doldur. Bas iyice abi, sıkıştır. Sonra devam edelim. Evet şimdi şelaleyi yapıyoruz arkadaşlar. Semih aynen böyle devam et. Sence nasıl olacak?
Çok güzel olacak abi.
İnşallah inşallah.
Vallahi kayaları tam atıyorduk. Böyle kayalar çıkmıştı bir sürü. Bu ee, İsmail, bunları atmayalım. Bunları atmayalım.
Şelalenin etrafına kalsın.
Kenarlarına koyarız. Kuşlar falan konup su içerler. Şimdi şuradan bayağı bir kaya attık arkadaşlar.
Kırıcıyla kıracağız ya bazılarını da.
Kırıcıyla şunu kıracağız, bir de bunu kırarız.
Seçtiğin getir koyak abi.
Aynen öyle. Evet, Ersin Elmas da su getirdi. Teşekkürler babacığım. Ben dolaptan getirdim, sen musluktan getirdin.
Yukarıya çıkamazsın.
Evet, tamam, teşekkürler. Görüşürüz. İsmail Bey.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet. Şimdi ta- tahminime göre arkadaşlar buraya da yuvarlak bir göl yapacağız. İnşallah güzel bir şey olur diye temenni ediyorum. Makine dairesini de buraya yapacağız arkadaşlar. Yani bakalım proje, plan bu. Güzel bir şey olacak mı hep beraber göreceğiz zaman içerisinde. Şimdi arkadaşlar şöyle eğimli bir şekilde şelalemiz geliyor. Toz duman da geliyor. Buradan şöyle yuvarlak olup bir göl olacak. Takribi buradan orası kaç metre diyelim arkadaşlar? Yani ortalama bir altı yedi metre oldu. altı yedi metre şelale. Çok güzel olacak bence. Tabii şu an doğaçlama program yaptık ama kısmen doğaçlama şeyler katıyoruz. İşin sahası her zaman farklıdır arkadaşlar. Ee, bunu zaten birçok yerde görmüştüm açıkçası. Şu an o gördüğüm, hayal ettiğim şeyi canlandıracağız. Bakın burada da niye bunu böyle kullandık arkadaşlar? Suyu çekmiyor, tamam mı? Suyu çekmediği için böyle buradan akan su burada biriktiği zaman kuşlar gelip konacak, suyunu içecek abi. Daha ne olsun. Şöyle düzlüğüne bakalım. Nasıl olmuş? Gayet düz arkadaşlar. Gayet düz, evet. İnşallah buradan dünyanın her yerine görüntüler izlettireceğiz. Keyif alacak insanlar. Bunun etrafına küçük böyle büyümeyen ağaçlardan dikeriz. Süs amaçlı. İçine ya bıldırcın koyarız, her şeyi koyarız Allah'ın izniyle. Buradan şurası da bakın. Şimdi büyük ihtimalle buradan da şurası arkadaşlar yine kapatılacak. Ne gelecek tahmin edin? Buraya da tavukların bölümü gelecek arkadaşlar. Bakın böyle geldik. Buradan böldük. Buradan da böyle yaptık. Bir tane kapı, üstü çatı. Aynı burası gibi. Aman duvara değme, aman duvara değme. Duvar çok hassas. Ya bu duvarlar da var ya arkadaşlar. Ne bileyim ya, iyi olmadı sanki. İyi oldu da aşağı duvarlar biraz korkutuyor adamı. Bir de pirket sonuçta ne kadar sağlam olabilir ki?
Evet, şimdi kepçe ne yapacak bakalım. Bence iyi. Su buradan böyle akar akar akar. O suyun sesi, araya taşlar koyarız. Burada betonla metonla kesinlikle bir şey yapmayacağız. Buraya tamamen arkadaşlar havuz linerları var. Ne demek havuz liner? Betona, demire vesaire ihtiyaç duymadan size güzel bir yalıtımlı havuz sunuyor. Yurt dışında genelde bunları kullanıyorlar. Bakın şimdi şöyle şuradan böyle gelecek yuvarlak bir şekilde havuz. Balıklarımız burada yüzer. Belki biraz daha geriden de yapabiliriz. Çok duvar dibine de girmek istemiyorum. Oha oha oha, Ke- kepçe gidiyordu, şey gidiyordu arkadaşlar. Şimdi biraz daha buraya doğru alabilirdik ama bu sefer de buradan duvar ördüğümüz zaman o çok duvarın dibinde olmuş olacaktı arkadaşlar. Balığımız zaten yüz taneye yakın arkadaşlar. Her türlü yeter. Yurt dışındaki sistem de böyle. Bakın şöyle güzel bir havuz. İnşallah güzel bir şey yapacağız. Olmadı şöyle geriden de yapabiliriz. Şöyle geriden yaparız. Oraya çok gitmeyelim. Makine dairesine girmiş olacağız yoksa. Şu kayaları atmayacağız. Bu yuvarlak kayalar arkadaşlar etrafına güzel süs amaçlı konuşlandıracağız. Şu an traktör ana avrat sövdü arkadaşlar. Evet. Şimdi burayı da açtık. Buranın temeline pirketleri döşeyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra demirlerimiz vardı, çitimiz vardı, telimiz vardı. Onlarla güzel bir şekilde kapatacağız. Şuradan güzel bir geniş kapı bırakacağız. Yani nasip olursa diyelim bunları yapacağız. Köpekler sabit olarak burada kalacaklar. Biz istediğimiz zaman da gezdireceğiz. Bu alan da onlara bayağı bir yeter gördüğünüz gibi. Odaları da çok büyük. Yani Türkiye standartlarında bir köpeğin takılabileceği en geniş alanlardan birisi. Onlar kalacak kalacak. O baba onlar kalacak. Ulan kepçeyi zapt edemiyoruz ha. Adam her türlü götüresi var. Bir tek şunu al. O çok büyük arkadaşlar. Ona gerek yok. Oğlum diğerini de aldı lan. Lan diğeri de gitti lan. Oğlum diğeri de gitti lan. <laughs> Evet. Heyecan dorukta. Bu planda yoktu bu arada. <laughs> Şu an tamamen arkadaşlar doğal bir şekilde düşündük. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten gelecekti bu iş için. Ben diğer yerden taşınacağım arkadaşlar. Yani o yüzden mecburen artık hayvanları buraya getirmek zorundayız. Başka hiçbir seçeneğimiz yok. Mecburuz yani bunu yapmaya. Bakalım. Biraz ilerleyelim. Tekrar devam edelim.
Günaydınlar arkadaşlar. Yani öğlen oldu da hadi günaydın diyelim. Şimdi bu ağacımızın etrafını böyle açtık. Güzelce her gün sulamasını yapıyoruz. Bunu seneye bomba gibi yapacağız aslanım benim. Her yerini budamıştım arkadaşlar. Kendine geldi. Şimdi diğer tarafa geçelim. Size gölümüzü gündüz vaktiyle göstereyim dedim. Bu ağaçlarımız arkadaşlar maşallah çok güzel gelişiyorlar. Şöyle göstereyim. Evet, gölgemden pek göremediniz ama olsun. Bakın böyle yeni yeni küçük küçük şeyler çıkmaya başladı. Malum bu aralar orman yangınları aşırı seviyelerde arkadaşlar. O yüzden imkanınız varsa sizler de her yere ağaç dikin. Ağaç dikmek hem sünnettir hem de doğa için, bizler için önemli bir şey arkadaşlar. Şöyle geçelim hayvanlarımızın olduğu bölgeye. <clears throat> Hava var ya çok sıcak arkadaşlar, kırk bir derece falan. Şimdi bakın şurada kuşlar su e, suluktan güzelce sularını içiyorlar. Biz de hemen onları biraz daha destekleyelim. Su azalmışsa su koyalım içine. Bu sıcak havalarda hayvanlar sularını içsinler iyice. Şunu açalım.
Evet. Zaten dolu ama biraz daha dolduralım. Ziyanı olmaz. Sonuçta israf olmuyor. Bu da bizim kuyumuzun sadakası olsun arkadaşlar. Diğer dilsiz canlılara sadakası olsun. Yani kuyumuz dört yüz elli metreden dört yüz metre mi öyle bir şey oradan geliyor. Ama elhamdülillah bunun vesilesiyle bereketli. Baksanıza şuna. Su hayattır arkadaşlar. Evet, suyumuz hemen birazcık daha doldu. Şuradan hayvanlar güzelce içer. Şöyle köpeklerin olduğu yere geçelim. Evet, şimdi şurası biraz arazi eğimli olduğu için orası arkadaşlar şey oluyordu. Yani suyu hep çekiyordu, duvarlarda çökme yapıyordu. Biz ondan dolayı oraya bir ayar verdik. Yani oraya biraz daha toprak yığdık. Güzelce. Bunu yapmamızın sebebi de e, biraz daha eğim bu taraftan çıksın, kurtulsun diye. Yani buranın duvarı sıkıntılı bak, kepçeden birazcık vurmuş. Burası ayrılmış. Burayı güzelce sıvatırsak bu sorunlar gidecek aslında ama ona da para gidiyor. Her şeye para gidiyor. Bakın şimdi buraları kapattırma masrafı var. Yuvaların sıva masrafı var. Var da var arkadaşlar. O yüzden inanın bütün tuşlara basıp çalışıyoruz. Köpekler sıcaktan bunalmış vaziyette. Ama Allah'tan bulundukları yerler güzel arkadaşlar. Şöyle geçelim. Hayır gençler, hayır. İçeri. İçeri çıkmayın, çok sıcak. İçeri koki. Bakın gündüz gözüyle görelim. Havuzumuzun boyutu gayet yeterli arkadaşlar. Bak şuna bak, şuna bak, şuna bak. Şimdi beton delme makinesi geldiğinde ne yapacağız biliyor musunuz? Tam şuradan bir delik açacağız. Boru arkadan gelecek arkadaşlar. O makine dairesinden boru gelecek buraya. Buradan güzelce sisteme girecek. Buradan girdikten sonra bundan yana ne olmuş lan? Diken mi batmış acaba? Ya diken de yok. Oğlum içeri gidin, içeri sıcak lan. Neyse bakın boru oradan gizli bir şekilde geliyor. Buradan buraya giriyor arkadaşlar. Buradaki delikten de güzelce suyumuz akıp buradan dereye. Burası tamamen çakıl olacak. Taşlar olacak. Buradan akan su tabi etrafında şu kaya parçalarından olacak. Ayrıca e, kuşların da böyle faydalanabileceği, suya ulaşabilecekleri noktalar olacak ve çiçekler olacak. Buradan gelen su arkadaşlar böyle, bunun için tabii ki daha da düzelteceğiz İnşallah. Beton falan dökmeyeceğiz. Sadece içini tesviye yapıp arkadaşlar belki bir ihtimal sadece dip kısmına beton dökebiliriz tesviye olması adına. Sonra havuz linerları var. Havuz brandaları var, böyle çok dayanıklı. Onlardan sereceğiz buraya arkadaşlar. Sistem tamamlanmış oluyor.
Evet. Burası da makine dairesi. Yani burada sistem olacak arkadaşlar. Hemen hemen aynı. Yani tam aynı olmasa da bir yirmi santim falan fark var. Hemen hemen aynı bir e, ölçüde eşim yaptık. Burada pirketleri örüp buraya güzelce arkadaşlar makine dairesini koyacağız. Bak bak bak, toprak oynuyor lan. Allah Allah. Evet. Yani iş çok. İş çok ama arkadaşlar bitireceğiz. Sonuçta ilk başladığımızda bunların hiçbiri yoktu. Buraların temizliği yapılacak. Sıvası yapılacak. Birçok şeyi var. Belki şöyle bir şey yapabilirim. Şu duvarlara sadece o duvarlara yalıtım köpüğü yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü oradan gelen güneş biraz e, içeri ısıtabiliyor. Yani öyle bir planımız var. Arazide bayağı bir kaya var. O kadar çıkarmamıza rağmen bakın burada kaya var, orada kaya var. Biraz daha uğraşsak emin olun bir sürü kaya çıkar. O yüzden bizim için sıkıntılı, çok da oynamıyoruz. Her oynama kaya demek. Bak burada da kaya var. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi göl projemizin part birine başlamış bulunduk. Part iki ne zaman gelir bilmiyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. İnşallah yakın tarihte gelir de hemen sizlerle paylaşmış oluruz. Hava sıcak, şu suyu da bir tazeleyelim hemen. Hemen tazeleyelim. Hatta şunu bir dökelim arkadaşlar. Bir daha dökelim. Bunu da böyle bir gölgeye koyalım. Şöyle suyumuz güzelce dolsun içine. Şöyle daha iyi oldu arkadaşlar. Bu arada hava yanıyor ya. Allah böyle susuz kalan canlılara yardım etsin arkadaşlar. Suyumuzu şöyle doldurduk. Hadi afiyet şifa olsun. Buradan da atlayıp videomuzu artık yavaştan kapatabiliriz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Göl projemizin part birini yaptık arkadaşlar. Serinin devamı için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.